Arkadaşlar, bugünkü videomuza bir sürpriz konuk devam hmm, davet etmek istedim. Hmm. Hareketli mi hareketli? Zeki mi zeki? Onun adı Defne.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizin için bir sürpriz konuk olacağım.
Evet. De, Defne Karcı benim hazırladığım bilmece. İlk önce birinci bilmeceyi bulup buradan hangisi olduğunu bulmaya çalışacak. Bilmece olarak anlattım. Evet. Şimdi kağıtlar olacak. Ama önce birinci kağıdı bulması lazım. Hayır. O ne alaka?
Ay.
Sakladım dedim ya.
Ama birinci kağıt için biraz ipucu vermen gerekiyor.
Sıcak soğuk yapalım.
Tamam.
Soğuk buz gibi. Ilık ılık sıcak sıcak. Yanıyorsun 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 yanıyorsun. Yanıyorsun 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 yanıyorsun. Ilıdın ılıdın ılıdın. Sıcak sıcak yanıyorsun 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 yanıyorsun.
Nereye koydun?
Acayip yanıyorsun şu an. Abla stores düşecek. Pardon Defne. O benim ablam bu arada.
Abla de abla.
O benim ablam bu arada. Arkadaşlar.
Nereye koydum? Arkadaşlar bulamıyorum.
Bulamaz ki, bulamaz ki, bulamaz ki.
Ama bulamazsam uzun sürecek video.
Tamam söylüyorum. Hmm, bu kutuda bir yerde.
Of. Oraya nasıl... Nereden bulacağım ben şimdi orada?
Orada değil ki. Or oraya niye koyayım?
Aa!
Anladı. Ben senin için alayım. Evet. Bu üçünden biri.
Alayım mı?
Bu üçünden biri. Onun altına bakacaksın.
Sakla paranı gelir zamanı.
Annem yazdı.
Şimdi. Ama burada bir sürü var.
Ee, zor da olsun diye.
Sakla paranı. Paranı saklamak için şimdi. Gelir zamanı. Cüzdanı olamaz bence. Ya da kumbaram olamaz. Arkadaşlar çok zorlanıyorum. Ya. Ama bir sürü var kumbara.
<laughs> İki tane sadece.
Sakla paranı gelir zamanı. Ama bence karışıklık olsun diye iki tane kumbara koydum, bir tane cüzdan koydum. Bence cüzdan.
Buldum.
Evet şimdi.
Bu üçünden biri.
Dokunma.
Dokunma. Bakayım. Dokunma. Dikeni batar ama
Ben şimdiden buldum.
ya. Ama bunun da ucu sivri. Bu da batabilir. Öf ya.
Beli yarım yuvarlak
Beli yarım yuvarlak.
ama aynı zamanda oyuncak.
Aa, yanlış yanlış. Bir daha bir.
Bunu bilemesem çok kötü olur. Belli yarım yuvarlak. Bence bu.
Doğru.
Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz şu an. Dördüncü ipucuna geldik.
Zombi değildi.
Çok heyecanlı. Kavar, karargahı yok ama çok büyük. O zaman çok büyük dediğine göre. Karargahı yok ama çok büyük dedin.
Göstereyim mi?
Dur ben bulacağım.
Aklı çok büyük.
Hmm.
<laughs>
Beşinci ipucundayız arkadaşlar. Tatlıdır ama ışık saçar dünyaya.
Tatlıdır ama ışık saçar dünyaya.
Ah bir dakika ama dünyaya ışık saçar diyor ya. Bakın arkadaşlar bunun ışığı var. Ya çok zor yapmış Efe.
Işık saçar çok tatlı. <laughs>
Altıncı ipucundayız. Boya ama çıkmaz. Boya ama çıkmaz boya. O zaman tahta kalemi mi? Yok. Tahta kalemi çıkar.
Ya doğru bildi.
Yedinci ipucu. Çok heyecanlıyım. Bazen saça takılır. Hangisi?
Ya ama görmüştü ilk başlardan ya. Neden tarağını alıyorsun?
Ama taramla saçımı taramam gerekirdi ya. Yapacak bir şey yok.
Ya hile var ya.
İkinci mi oldum?
<laughs> Çünkü e, bazılarını yanlış bilersin diye.
Neden ikinci oluyorum?
Belki çok kötü olacaksın, belki çok iyi olacaksın. Orta olduğu için orta dedim.
Of arkadaşlar, birinci olamadık ama neyse ikinci olduk. O da bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi Efe'nin bölüm birinci partı sona eriyor.
Yani soruları.
Benimki ikinci partta. İkinci partta görüşürüz.